Evet arkadaşlar. Şimdi bugün Veysel'in doğum gününe gidiyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
Berat Çaman fitini bir raidleyelim.
Evet.
Öyle arkadaşlar, bugün Veysel Yiğit'in doğum gününe gidiyoruz. Hepiniz şimdi birazdan yolda zaten konuşacağız. Ne kadar kötüyüm ben, bu ne?
Arkadaşlar şu an Kuzey Marmara Otoyolu'ndan gidiyoruz.
Arkadaşlar videoyu çok az bölüyorum. Bakın şu izleyenlerin çoğu abone değil kanala, tamam mı? Bunun bir duyurusunu yapmak istiyorum. İzleyenlerin çoğu abone değil ve lütfen şu abone olursanız artık beni çok mutlu edersiniz. Bakın şu abone olun amına. Paranız maranız gitmiyor arkadaşlar. Şu abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bu arada bu video çok komik bir video oldu. Gerçekten güzel bir like ve yorum gibi bekliyorum. Hani düşüncelerinizi vesaire yorumlarda yazın. Nasıl video gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Çok eğlendiğimiz çok komik bir video oldu. Hadi videoya geçelim. Lütfen bak like atın, bak ne oldu.
120 kilometre. Ne havalısın lan. Kanka araç motor ışığı yaktı ha.
Ne?
Araç motor
Arda Turan da almış. Şapka terso, saç o biçim, sakal kirli.
yaktı.
Ondan sonra şimdi gidiyoruz. Pastaneye gidiyoruz.
Pastanede tekel.
Bir de tekele gideceğiz. Alkol falan bir şeyler alacağız. Bir de nasıl çift yön mü? Ne yol burası amına koyayım, karşımdan araba geliyor. Abla kolay gelsin. Burada pastane var mı ablam? Bilmiyor mu?
Köy içinde.
Ha tamam ablam, sağ olasın. Selamünaleyküm.
<laughs> Sikleme.
Dünya sikindeyse doğru. Oğlum bu tırlar niye benim arkamdan geliyor ya? Aha.
Ne geliyor amına? Oğlum pastane yazınca Allah çarpsın en az 50 kilometre.
Ciddi misin?
Yemin et.
<laughs> Orası çocuğu.
Dersem orospu çocuğu. Abi senin inşaat yapmanı mı izleyeceğiz biz burada? Ne yapıyorsun sen amına koyayım?
Bak yazıyor arkada 16 milyon için çalışıyorum yazıyor.
2-3 tane pasta al, bir tanesini yüzüne bırak.
Kanka şok markette pasta yoktur ki ama.
Nasıl yoktur kanka?
Ne ama hangi markette pasta satıldığını gördün?
Sen ne zaman şoka gittin a**ın BİM'e gittin satılıyor a**ın.
Aha bak unlu mamulleri yazıyor bakayım bak.
50 kilometre yazıyor lan.
Aha ekmek pasta.
Çayeli ekmek pasta yazıyor amına.
Selamünaleyküm. Ustam pastan var mı?
Abi.
Doğum günü. Vallahi nerede bulabiliriz abi? Pasta aşağılarda var. Pasta pahalanınca kaldırdık ya. Tamam abi senden. O zaman bir şeyler bak şuradan.
Kime sorsak pasta aşağıda diyor. Aşağısı neresi amına?
Kanka dur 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 dur, bilmiyorum şu A101'e gidelim gel. Kanka bulamadık pasta, ne yapayım?
Kanka yapma lan.
Oğlum aşağıda.
Ne yapayım abi? Aşağı diyorlar, aşağısı neresi harbiden amına?
İşte aynı.
Beyso.
Gel.
Şuraya gir.
Hey Selim. Ne yapıyorsun?
Eyvallah. Hoş geldin.
Nihat bagajı aç.
Selamünaleyküm.
Ama dedim ki lavaş. Adam gitmiş ekmek almış.
Kanka pastane bulamadık.
Lan salak mısın? Girmedik lavaş alacağım.
Tuz. Kara... He, tamam. Oğlum size bugün bir yemek yapacağım kanka. Bir yemek yapacağım. Hay YouTube.
İyi lan ev genel olarak. Ama eski ya biraz.
Sadece eski yani.
Aga bunun manzarası falan yok mu? Deniz manzarası falan.
Hani vardı ama.
Vur kanka.
İzle izle.
Peki.
Ben sayarım aga ya. Dur amına.
Kanka böyle tutulmuyor mu oğlum?
Ben de bilmiyorum ki şu an. Bayağı vuramıyorum lan. Bir yer girmedi. Vur kanka. Baya. <laughs> Cemil Balık vuruşu kanka bu izle. Bak bak. Al ağzına.
Sen onu yarra.
Ananı s**.
Şunu alın. Yes, maşa.
Elimi öp lan.
Senin aga hoş geldin. Aga nasılsın?
Ne yapıyorsun kanka? Kameraman mı oldun lan eski? Yine
Arkadaşlar.
Aynen sen oraya burada.
Dur kanka sen. Doğum günü çocuğu.
Dur ya kardeşim, sen bana böyle hareket yaparsan ben yapamam bunların hiçbirini.
Doğum günü çocuğumuz.
Yunus.
Doğum günü.
Bıçak yok evde, bıçak. A**iyim. Evde bıçak yok. Evde bıçak yok kanka. Aa varmış lan.
Oğlum ne yapmışsınız lan?
Ya peki bak, benim bu işi kim yapar yani başka bir ortamda?
Siyah bir gecenin öfkesiydi sözlerin. Hayat kır.
Yani şu manzaraya baksana.
Mangal nerede?
Arkada.
Gel mangala gidelim.
Bir gidelim ona kanka.
Bir tane Enes var lan. Bu ne oğlum, her yerde kedi var lan.
Kolay gelsin. Ne yapıyorsun? Ya şifa mı yapıyorsun?
Evet aynen şifa yapıyoruz abi.
Ananı.
Oğlum yanır lan kendi kendine. Drone'unuza gerek yok.
Ben neyim ya?
Her iş geliyor adam.
Her iş geliyor amına koyayım.
Oğlum yanmış ciğer ya.
Çıkar çıkar. Tam öyle de yenir ya. Çıkar.
Yok yanmaz.
Dostum sen neden bu kadar elliyorsun eti?
Evet kanka. Bu arada o biraz pişmiş sanki. Ya.
Yok yetmez. Yetmez, birazcık daha pişsin.
Evet
Altı birazcık daha. Aga şu ciğerleri harbiden yok ya.
Yeri mi koyacaksın?
Ben size yedirmem kanka bunu.
Oğlum mal mısın?
Neden oğlum, güzel oldu.
Lan güzel.
Hay anasını satayım ya.
Ciğer.
Bu ne oğlum?
Ne oldu?
Ya oğlum o.
Ya o salak.
Ne yiyorum ben amına koyayım?
Güzel.
Güzel mi?
Bu böbrek mi? Ciğer mi?
Ciğer.
Oo.
Kalp ama. Buradakiler yemez kanka.
oğlum, Sucuğa bak ne olmuş, ben dedim size sucuğu.
Şu an güzel, şu an
Tamam sen küçükleri kapat, o büyüğü veririz. Growoyun'a sipariş gelmişti arkadaşlar. Bir arkadaşımız 5 BGL almış, şimdi onu teslim edeceğiz. Bu arada ciğerler...
Bu senin mi kanka?
Aga ben bunu dedim ama ya şey yapalım diye. Yunus şunları al bir. Elim çok sıcak kanka. Bez bez. Kanka ne yap biliyor musun?
Kanka. Getir buraya.
Yok kanka pişmemiş.
Oğlum sen geri zekalı mısın?
Orospu çocuğun pişmemiş. Yemin ederim pişmemiş. Gördüm, aradan gördüm.
Ne sucuk mu yiyeceksin? Ne çatır diyor amına kodumun sucuğu. Neyin yiyorsun sen onu?
Harbi.
Bakacağım amına koyayım.
Al. Harbi bakacağım ya şu kenardan. Ortasını yiyeceğim.
Çok feci yanmış bir taraf kanka. Katı bir şey yiyorsun.
Ya iğrençsin ya.
Nasıl? Evet, bunu düzgün pişirirse çok güzel olur.
Suyu çok güzelmiş kanka bu arada. Berat gel gel. Şundan da ye. Vallahi çok iyi. Tamam vallahi çok iyi. Aga yesene şu sucuğun şu tarafını. Ya sen ne 11 yaşında gibisin amına koyayım. Bir tane eti yemedin ya. Vallahi yüzüne vuracağım yaşını.
Tavuğa sadece bir tadına bakın ya.
Biz burada yiyoruz, insanlar ne yiyecek amına koyayım?
Yemesinler. Yardım etmiyorlar. Harbi.
Oha kanka.
Aga içeriden bir şey bulmamız lazım bunun içine koyabilecek ya.
Aga tencere tava bir şey yok mu kanka?
Kanka tabaklara doldurun, ben götüreyim sıra sıra
İçine atalım amına koyayım.
Aga.
geleyim gel gel getir götür yapayım işte.
Oğlum bu ne?
Köfte pardon şey sucuk.
Bok.
Yanmış sucuk.
Geri düşmedi değil mi bu?
Yok yok.
Şaka bir oynadılar kanka, bir yalan.
Allah çarpsın oynadılar. Lan yok yok.
Kusacağım şimdi.
Yok şaka yapıyorum.
Yemin et.
Ya yok oğlum ne olacak?
Ya ağzını çiğnedi çiğnedi sonra yemin et diyorsun amına. Sikim et kalmadı ki, pişiriyoruz pişiriyoruz yeniliyor ama. Al sen de.
Ona da ver, onu da ver.
Al. Yesene amına koyayım. Maşallah ağzını sikeceğim kardeşim ama ya.
Ananı kanka birazdan
Aha bir tane daha geldi kanka, buna da ver göz hakkı.
burada 20 tane kedi olacak ha.
Lan ne yapıyorsun?
Oğlum bir tane daha geldi.
Oğlum bir tane daha geldi lan.
Ne oluyor kanka amına koyayım?
Ya kanka vermeyecek.
Oğlum çoğalıyorlar kanka.
Yarrağı yedik biz ya.
Oğlum patlıcanı matlıcanı atsanıza kanka şu köze.
Öyle amına.
Ya dur oğlum şimdi.
Daha dur ama bu közde atılırsa
Dur oğlum, o en son atılır amına koyayım ya.
Yemin et. Evet.
Bu közde atılır mı oğlum?
Tamam kes abi.
Çık bakayım mı?
Uzun zamandır TikTokçu olmayı...
Ya siktir lan.
Bu arada arkadaşlar Maşal TikTok 2024'ün en ünlü TikTokçulardan birisi olacak, haberiniz olsun değil mi?
<laughs> Yanında da ben.
Stokta paylaştı, gördünüz mü?
Ya Veysel de olacak.
Ben de Al Capone olarak.
Çakal paylaş lan.
İşte Veysel yediremedi, o da başladı.
<laughs> Arkadaşlar şimdi eve geldik. Veysel ben bu arada, doğum günü çocuğu. Havuzumuz var.
Oo kanka maşallah.
Kışın, kıştayız ama olsun.
Kanka vallahi.
Evin dışı böyle. Böyle bir ev bulabildik. Ortaokulda arkadaşım Yunus Kevser var.
Merhaba.
Mangal yapıyor.
Merhaba ben Nihat Ülker.
Çek kardeşiniz de.
Bu kedi.
Sarhoş kedi mi?
Burada bir tane çok gizli bir alan var ama bilmiyoruz ne olduğunu. Korktuk girmeye. Evet arkadaşlar buradan yürüyoruz. Şöyle bir ev yani. Bura nere lan?
Böyle.
Ya sen nasıl konuşuyorsun? Dumun evladı.
Evet, videoya istila yaptık. Nasıl çekiyor? Bir bakayım lan. Gel kral. O.
Ne olacağım başladı.
Kanka. Oğlum sofraya bak lan.
Bir de kardeşimin ağzına vereyim.
Mesela kanka.
Eline
Doğum günün kutlu olsun kanka.
Eyvallah.
Kaç oldun?
25.
Oğlum sesenize yarram.
Bravo. Dik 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 dik. Beşte çek, beşte
Bırakma bırakma. Bırakma, dik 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 vur. Vur köpeği.
Helal lan.
Oo.
Oğlum.
Hayatımda orospu çocuğu alkışlayın ya.
Antonio Helal lan Veysel kanka, ortaokul günlerine geri dön. Üzerine bak oğlum.
Ne olmuş? Olsun. Yapacak bir şey yok.
Veysel ikinci bölümünü arkadaşlar fullleyecekmiş.
Abi bu bitmez, 1 litre.
Arkadaşlar bu arada siz 18'den küçük arkadaşlar böyle şeyler özenmesin.
Bu bitmez.
Alkole değil mi?
3000 lira para dedik.
Oğlum açılmıyor.
İstiyor musun ha? Al. Hadi iç.
Tatildekinden mi? Tatildekinden mi? Aga Yusuf bugün alkoldeyiz dayı.
Aga.
Kanka.
Zabane. Zırpınyo.
No.
Ooo.
Pastayı getir, diğer pastayı getirin.
Hadi buraya geçin.
Veysel dur bir dur Veysel'in hali.
Gel kanka.
Kışkırtma yapıyorsunuz değil mi şu anda bana? Beni içeri falan atacaksınız.
Ya sen Nihat'ın kıyafetini giydin. Nihat niye izin versin?
Evet ama.
Kanka Veysel geç şuraya. Lan beni dinle, geç şuraya geç.
Veysel.
Hadi.
Veysel yanlarına geçsene oğlum.
Lan hadi sene.
Aklıma geldi. Yapma kardeşim, salak mısın?
Ver bana ver o zaman pastayı bana verin.
Oğlum kardeşim fotoğraf çek. Bir dakika tamam, o zaman şuraya gel. Şurama gel. Şurama gel.
Ver pastayı.
Tamam şurama gel.
Bana
Dur dur. Şurama gel.
Oğlum
Dur. Tamam vallahi vurmayacağım gel. Gel direkt tut gel.
Yarra senin üstüne.
İyi ki doğdun.
Yapma. Yusuf nerede Yusuf?
Kanka bu nerede amına koyayım?
Allah sikim.
Benim başka tişörtüm yoktu ya. Ya sen ne yaptın ya?
Sıçtılar lan.
Şu kapıyı kapat, toplantı yapacağız.
Sen ne yapıyorsun?
Biraz tatsız oldu. Şimdi harbiden gerçek pastaları yiyeceğiz. Yani birader biz böyle eğleniyoruz, anladın mı? Şimdi insanlar farklı düşünecek değil mi? Diyecekler ki abisinin de kafası yaşıyoruz. Biz buyuz aga yani. Biz böyle eğleniyoruz. Şu an saat 3. Herkes uyudu. Evi toparlıyoruz. Yani anlayacağınız arkadaşlar, doğum günü partimiz burada sonlandı. İşte evi toparlayacağız. Şuraları görüyorsunuz. Doğum günü partimiz sonlandı. Şöyle benim arabayı da göstereyim. Buradan bayağı janti duruyor. Öyle yani. Kim kedi varmış burada. Altıma sıçtım ya. Kızım. Oğlum kedi varmış kapının önünde amına koyayım. Biraz şuna yemek verek lan.
Al kızım. Gel. Al. Afiyet bal şeker olsun. Oğlum sana kim kıyabiliyor onun anasını avradını Biz de biraz evi toparlayalım. Gidek bir Veysel'i göstereyim size. Bakın uyuyor. Doğum günü. Ne yapmış burada, suyu emcüklemiş amına koyayım. Uyu kardeşim uyu sen. Bak. Telefon şeyine bak bak. Öyle arkadaşlar. Evi toparlayacağız. Saat 3. Sabaha doğru da evden çıkacağız. Dışarısı da böyle. Evden çıkacağız. Veysel Yiğit de orada uyanmış yani. Gideceğim çöpleri atacağım. Bakın arkadaşlar az önce Veysel yukarıda uyuyordu. Şimdi gelmiş orada uyuyor bak. Elinde de kumandayla uyumuş bak.
Ya dur kanka ya.
Evi temizledik, oturduk, şimdi uyuyacağız. Yarın sabah paydos.
Ya dur kanka, yapma şunu ya.
Ya bir kes lan.
Oğlum yapma, git ya.
Kes lan.
Ya git git.